Enteresan oldu. Kızla konuşuyordum. Telefon düştü. Kaç. Bizim yok ki konuşalım. Ah lan.
Aynalara, aşk sadece anlayana, güzel gözlüm sen mi yana?
ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Duisburg Calais arası gideceğiz. Şu anda aracımı yaptırdım. Sıfır hasarı var. Bakalım yolda giderken hasar alacak mıyız, almayacak mıyız? Hepimiz göreceğiz. Hadi yavaştan şöyle yolumuza çıkalım. Manuel 12 vites kullanacağım arkadaşlar aracımızı. Neler olacak dediğim gibi göreceğiz. Ya geçsene artık vites Allah aşkına ya. 10 yıl falan bekliyor geçmesi için. Şehir içinde zaten iç içe geçmek vardı. Böyle bir olay var. Yalnız şehir içinde oyun felç oluyor ya. Niye? Niyeyse anlamadım. Uzun süre sonra tekrar bir multiplayer videosu sizlerle beraber. Beğenirseniz devamı gelecektir. Bu arada arkadaşlar güzel bir destek gelirse katıl butonuna basarsanız vesaire Kirkenes'i de getirebiliriz. Haberiniz olsun ama katıl olması lazım. Çünkü evet katıl olması <laughs> lazım. Bunu parayla getirebiliriz ancak başka türlü olmaz. Oha lan, benzinin logosu boşta duruyor. Allah Allah, cinler bastı galiba haritayı. Evet, hız sınırı kalktığına göre şimdi buradan yapıştır. Karşıdaki gelen Iveco'yu Ford sandım. Yemin ediyorum Ford Cargo sandım ya. Dedim şok oldum, ne oluyor ya? Dedim ne oluyor ha? Ne alakaydı o araç orada dedim. Allah'tan değilmiş. Şöyle yavaşlayalım abi. Kırmızılarda geçmeyelim. Kimin ne olduğu belli değil şu an. Yani herhangi bir admine rastlayabiliriz burada kardeşim. Herhangi bir admine rastlarsak da sıkıntı olabilir. Aslında aksiyonlu da olur ya. Vallahi bak aksiyonlu da olur ha. Herhangi bir admine öyle rast gelip banlanmak aksiyonlu olabilir açıkçası da aracın vitesi geçmiyor. Ya bu şanzımanlarda şöyle bir şey var. Vites atıyorsun ya. Ben 7'den 8'e atacağım mesela. 7-8 yaptığımda otomatik 9'a atıyor. Arada o vites geçişinde şey oluyor yani böyle bir saniyelik falan bir gecikme var. Çünkü iki vites attığı için arada debriyajdan çekince direkt şanzıman geçmemiş oluyor. Öyle bir problem var. Keşke olmasa ama var işte. O yüzden çok hızlı vites geçişi yapamıyorum. Keşke hızlıca olabilse ama olmuyor abi. Oğlum şu tabelayı da buraya girmiş tır sandım ben ya. Oğlum ne oluyor lan? Paranoyak oldum iyice ha. Haritada olmayan şeyleri görüyorum. 1600 kişi falan vardı yanlış görmediysem sunucuda. 1600 kişiyle beraber yolculuğumuzu gerçekleştireceğiz. Kazasız belasız umarım. Kaç dakikada gideceğiz bilmiyorum ama birazcık basacağım. Akşam saatleri bu arada. Tam böyle akşam olmadan varmak istiyorum oraya. Hava kararmadan varmak istiyorum daha doğrusu. Böyle basalım. Öyle yapıştır abi vitesimizde 11. vitesimize at. 11. vites gayet yeterlidir. Şunu ben bir ayarlayayım. Önden gelen giden yok var mı? Onlara bakarak gidelim. Tamamdır. Şu şekilde şu adamın önüne de geçmiş bulunmaktayız. Mercedes'cim ne yapıyorsun kardeşim? Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim? Adam uçarak geliyordu. Oğlum sunucuda zaten 1600 kişi var. Nasıl adamın ID'si 4000 olabiliyor ya? Nasıl oğlum sunucun zaten maksimumu 4000 değil mi? Nasıl 4000 ID şey olabiliyor? Kafayı yiyeceğim. Kendini bitiren bir Truckers MP'den bahsediyoruz burada. Truckers gayet normaldir yani. Ne yaptıklarını kendileri de bilmiyor onların. Öyle 110 km sınırıyla beraber Ananı avradı, ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Oğlum cinler bastı. Yemin ediyorum oyunumu cinler bastı. Ne oluyor ya? Çıldıracağım. Abi şu Kirkenes videosu ya, Kirkenes'ten çıktı. Duisburg Calais videosunu çekerken hep düşünüyorsun işte bir olay olacak mı acaba? Boş boş mu çekeceğiz falan derken oyun zaten kendi kendine bir olay olduğu için yaratıyor sana. Yani gerçekten yaratıyor. Bak yarattı da bize hani abi ekranıma bir şeyler oluyor. Cinler basıyor oyunu ya. Böyle salak saçma bir durum olabilir mi kardeş? Zaten önden gelen giden yok. Navigasyondan takip ederek giriyorum yola. Buradan bir gelen var. Güzel girdim. Ana yığma bina gördüm lan. Çift katlı otobüs geliyordu sanki. Magnum. Bu arada bir bilgi vereyim sizlere. Ben bunu daha önce söylemiştim. Oyunda tek sis farı yanan araç Magnum'dur. Renault Magnum. Haberiniz olsun. Tek sis farı yanan araç. Evet, görüntüsü kötü. Zaten Avrupa için yapılmış olan bir araç değil kendisi. Magnum daha çok Gürcistan taraflarına yapılmış olan bir araç. Uzun yol gitsin diye. Aynı şey gibi. Amerikan tırları hani uzun yol gidiyor ya. Uzun yol için uzun burunlu yapıyorlar onları. Evinde hissetsin millet diye. Şeyde de aynı işte. Magnum'da da aynı. Magnum'un olayı da o. Uzun yol için yapılmış bir araç. Genelde yeni üretimi yok zaten onun. Eski modelleri var piyasada şu anda. Onlar da işte bu Gürcistan tarafları falan çok kullanıyor onları. Güzel mi? Evet, güzel araç. Bu arada Premium'dan daha iyi bir araç o. Ama işte dediğim gibi tabii piyasası yok. Ne yazık ki. Ne yapıyorsunuz orada Allah aşkına, ne yapıyorsunuz ya? Çıldıracağım. İleri geri oynuyorlar ya. Ve oyundaki tek sis farı yanan araç da Renault Magnum'dur bu arada. Bunu da söylemiş olayım. O kadar çok basit özellikler var ki SCS'nin oyunu ekleyemediği, eklemek istemediği ya da korktuğu için eklemediği birçok özellik var. Mesela en basit özelliklerden birisi, aracın sis farı niye yanmaz kardeşim? Niye yanmaz? Çok basit bir şey ya. Gerçekten basit bir şey. Sisleri ya ayrı bir tuşa bağlayın. O tuşuna bağlayın lan sisleri. En güzeli bak, O tuşuna bağlayın. Ya da ne bileyim farklı bir tuş atayın ona. L tuşuna atayın. Zor değil abi bunları yapmak. Bunları yapmak gerçekten zor değil. Yapacak olduğun şey far şeyini alıp aşağıya götürmek ya, bu kadar. Çoğaltacaksın kardeşim onu. Oyuna bir tane de klik ekleyeceksin. Boşta herhangi ya tuş olmasın. Önemli değil. Biz atarız ona bir tuş buluruz. Yeter ki sis lambası olsun abi yakabileceğin. Ben ona tuş bulurum, yaratırım ya. Ama olsun yani. Sislerini yakalım aracın, ne bileyim kirlenme olması lazım. Artık araçlar kirlensin. 2012'den beri hani bu özellik yok abi. TML bak, TML lisanslı araçlarını üretiyor. TML'nin lisanslı araçlarında kirlenme özelliği var. SCS de ufak tefek motor ayarlamalarıyla bunları çok rahatlıkla ekleyebilecek olan kapasitede bir firma. Ama ne yazık ki yapmak istemiyorlar ya da rakipleri olmadığı için birçok şey çok yavaş gelişiyor. Ama olması gereken şeyler araç kirlenmesi, aracı yıkatabilmemiz lazım mesela. Bunlar basit şeyler. Tır oyunu evet ama tır oyununda da farklı şeyler lazım abi. Farklılık da lazım. Farklılık da gerekiyor. Devamlı aynı yemeği ısıtıp ısıtıp yiyemezsiniz. Öyle bir durum var. Ya ben seni şurada bir sollayayım. Yani ben şurada bir sollayayım kanka. Şöyle bir şeylerimi yapayım izin verdiği için. Gördüm bilmiyorum. Gel kanka. Helal lan. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Herhangi bir problemimiz yok. Kazamız da olmadı. İnşallah bundan sonra da olmaz. 110 kilometre normalde daha fazla olabilir.
Aslında hız. Aa bak ben geçtim, o arkadaki adam kaza yaptı orada. Bana yol veren adam kaza yaptı. 938 idiot yazdı oraya. İdiot. Evet, böyle de olaylar dönmeye devam ediyor abi. Duisburg Calais arasında. Şu anda 9 dakikadır. Oğlum sen Skoda'sın lan, offroad aracı mısın? Ananı avradım. Kaza alma, kaza yapmamam lazım bu arada arkadaşlar. Onun için dikkatli gidiyorum. Kazasız gitmeye çalışacağım ya. Yol zaten boş. Bir de akşam olmadan, kararmadan gideyim ki daha iyi olsun. Şöyle aracımızın gidişatı. Allah aşkına bu F12'de değil, F9, F10'da değil. Fotoğraf çekmeyi bulamıyorum. Enteresan bir durum. Oyunuma cinler bastı zaten kardeşim. Oğlum o Skoda sonradan mı ışınlandı lan? Bir şeyler oldu orada. Ne oldu? Allah aşkına paranoyak oldum. Yemin ediyorum paranoyak oldum ya. Aa bu kavşağı yeniden yenilemişler bu arada galiba. Çünkü benim save'imde bu kavşaktan gittiğim vardı. Tekrar mı yenilemişler bu kavşağa? Oğlum bu kavşağı kaç kere yenileyecekler? Kavşaktan ben bu save'de geçtim. Geçmedim mi? Geçtim. Niye nasıl yenilemişler burayı tekrar? Enteresan. Gerçekten enteresan da bu ne abi? Ne yapıyorsunuz burada ya? Burada ne yapıyorsunuz kardeşim? Niye trafik var şimdi burada? Ne oldu? Ne basıyorsun lan kornaya? Allah Allah. Çıldıracağım ya. Bir de gelmiş kornaya basıyor orada. Öndekilere suç bul. Bana ne suç buluyor? Kaç lan! Geri zekalı. Bunu ne yaptım orada biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Vites 12'ye attım. Ya tek tıkla vites atılır kardeşim. Tek tıkla. Tek tıkla her şeyimi halledebilirim. Her şey yapılabilir beyaz bir kağıtta. Nereden nereye bağladım mesela olayı. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Peş peşe 3 tane video çekiyorum. Bu 3. video. Ama bir tane videoya gidip de bunun sesi nasıl olmuş diye bakmadım. 3 tane videonun sesi de bok gibiyse enteresan oldu. Kızla konuşuyordum. Telefon düştü. Kaç. Bizim yok ki konuşalım. Ah lan.
Aynalara, aşk sadece anlayana. Güzel gözlüm sen mi yana?
Sen beni affetmedi. Sen beni hak etmedin o. Sen beni hak etmedin. Zavallı mal gönlüm. Şarkının sözlerini unutacağım ben değil mi? Neyse yolumuza devam ediyoruz. Halen daha bir hasar almadık. Halen daha bir kazamız yok. Gayet iyi sürüyorum arkadaşlar. Abi ben profesyonelim ya. Ben profesyonelim, tamam mı? Dayı ne yap? Sen ne yapıyorsun ya? Bir de sorry diyor ya. Bir de sorry diyor ya. Allah Allah. Neye sorry kardeşim, neye? Ne oldu? Polis misin lan sen? Polisliğini yap lan. Allah Allah. Çıldıracağım ya. Olay olmadı dedik başımıza geçiyor ya. Herkese sinirliyim ya. Herkese ya. Allah Allah. Diyor ya Kemal Can Parlak. Senin anan. <laughs> Bu o muhabbet şu an o. Çıldıracağım ya. Bisiklet doğru gitsin şu hayatta ya. Kafayı yersin ya. Yeter artık. Bütün dertler, bütün sıkıntılar bizi buluyor ya. Hayata dert çekmeye mi geldik kardeşim ya? Allah Allah. Zaten Türkiye'de yaşamak büyük bir dert. Bir de bunlar üstüne ekleniyor ya. Çıldıracağım. Adam deniz kenarında ev almış, görüyorsun değil mi? Abi zenginlik işte, zenginlik. Avrupa'da refah seviyesi var ya. Hollanda'ya mı yerleşsek ha? Orada bölüm bitmiyor. Yolun sonu ölüm. Donuyor PC. Rahat rahat yüksek FPS oyun oynayan Levent. Bunu ben... Kanka ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Yolda giderken niye yavaşlıyorsun kanka ya? Abi usta şoför olduğum için her yerden kurtulurum abi. Her yerden de sıyrılırım. Ne öyle olmaz. Yapıyoruz abi bu sporu ya. Yapıyorum abi bu sporu. Öyle farlarımızı da yakalım da farlar da yansın. Bu arada az önceki o tampon vurdu ya orada. Onu ben kaza olarak saymam ha, haberiniz olsun. O kaza değildir abi. Orada ben sadece tamponumu vurdum. Burada sollamaya geçeceğim. Burada sollamaya geçerim abi ben. Daha sonrasında 20'de şöyle bir Geçerim. Tamamdır. Herhangi bir problem olmadı. Çünkü hızımı kesemezdim orada. Hızımı kesersem orada baya baya trafiğe kalacaktım. O yüzden mecbur geçmek zorundaydım. Hem video ilerliyor. Hem de durmayalım abi, yapıştır git. Ne de olsa profesyonelim oğlum. Devam edelim. Bu bayrak Hollanda bayrağı mı acaba? Değil mi? Ha, Hollanda bayrağı öyleydi. Yanlamasına Alman oluyordu. Diklemesi Hollanda oluyordu. Neyse ya. Pek de önemli değil. Türkiye bayrağı olsa görürdüm oradan 2 kilometreden. Görünüyor çünkü. Efsane bir bayrağımız var. Ama tüm bayraklara saygım sonsuzdur. Her bayrağın kendisine göre bir anısı, bir acısı vardır illaki. Her ülkeye saygı duymak zorundayız. Bu arada monitörüme tükürdüm ya. Dur sileyim, temizledim. Olur öyle şeyler. Şu an bir şey dikkatimi çekti. Oyunda aracın torpidosu cama yansıyor. Evet. Evet, evet, evet. Evet. Ama hangi torpido? Neresi? Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun ya? Frene bastı, kafasına şöyle vuracağım, yumruğu vuracağım şimdi, kaza yaptık ya. Kafasına böyle tutup taşın alt ezeceğim ya. Ben panik yaptım bu arada orada. Önümde bir anda durduğu zaman olmadı. Neresi la bura? Bura nere la? Oğlum bura nere lan? Oho ebesinin yani burası. Yok oynamıyorum ya. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum ya. Oynamıyorum lan. Allah Allah ya.